Selam herkese. Bugün noktalama çalışması yapacağım ve nokta hakkında konuşacağım. Öncelikle teknik bir detaydan söz edeyim size. Nokta için kullanılan malzeme gerçekten önemli. Malzemeler resimlerinizin büyük oranda değiştiriyor zaten. Yani bunu biliyorsunuz. O yüzden burada kurşun kalem, pilot kalem, keçeli kalem, tahta kalem ve tükenmez kalemle size küçük böyle çizerek bunların noktalamasını yaptım. Hani sizin gözünüzde bu canlansın diye. İşte bu işe başlamadan önce yani bunları düşünerek bir taslak oluşturarak kafanızda yapmanız daha uygun olur. Benim için ise pilot kalem daha uygundu. Çünkü hani kurşun kalem silik gözüküyordu, keçeli kalem biraz dağıtıyordu benim için. Tahta kalemi çok büyüktü, ayrıntı yapamazdım. O yüzden benim tercihim pilot kalem olarak oldu. Yüzey üzerine sivri uçlu nesnelerin darbesi sonucu oluşan ize nokta denir. Hat sanatında ise nokta ölçü birimi olarak da kullanılmaktadır. Hatta noktacılık diye bir akım vardır. Divizyonizm de puantizm olarak da bilinir. Yani noktacılık 19. yüzyılın sonlarında ile 20. yüzyılın başlarında Fransızca yeni izlenimci ressamlar tarafından yaygın olarak kullanılmıştır. Hatta müzik sanatında da görülmüştür. Sanatçıların renkleri resimlerine nokta sürerek renk karışımı oluşturmayı amaçladıkları resim akımıdır. En önemli temsilcisi Seurat'dır. Selam Seurat. Neyse, Seurat deyince akla gelmesi gereken iki tablo var. Yani bir tanesi Asnieres'te Yıkananlar adlı tablosudur. Hatta bu resim sergisi jürisi tarafından reddedilmiştir. Tabii ki Seurat buna bayağı bir kızmıştır. Diğeri ise La Grande Jatte adasında bir pazar öğleden sonrası adlı tablosudur. O dönemde resim galeri jüriler tarafından yönlendiriliyor. Günümüzde de sanatçılar bu eğilimi modada, heykelde, resimde geliştirerek devam etmişlerdir. Noktayı doğada aradığımızda da bir sürü örnek görüyoruz. Kışın kar taneleri, karıncalar, böcekler, kuşlar, insan kareleri. Bunlar da bulmak mümkün yani. Bu çizimin aşağıda çizim halini size linkte paylaşacağım. Yani çizemeyenler olursa oradan kopya edebilirler. Şimdi hani resme başlayalım. Şimdi yani ben pilot kalemi alarak başladım ve kontür çizmeye, yani çizdiklerim üzerinde nokta şeklinde kontür oluşturarak hepsini bir belirginleştirdim. Yani sizler de bunu yapabilirsiniz. Ya da yani yapmayabilirsiniz de, hani resmin devamında sonrasında da yapabilirsiniz. Hiç önemli değil bu. Sonra ben koyu renklerden başladım. Hani normalde kafamda nereden eserse yaparım ama hani video çektiğim için ilk başta koyuları, sonra orta değerleri, sonra da açık değerleri. Tabii bunu koyu açık nasıl yapacağız? Daha sık noktalar koyu olarak gözükecek bize. Biraz seyrek noktalar orta ve çok seyrek noktalar ise açık olarak gözükecek. Sizler hani 3 ton değil de belki 5-6 ton. Yani bunun farkını oluşturabilirsiniz. Ya da tamamen bir farksız şeklinde belki 10 tona yakın valör gibi düşünün. Buna sağlayabilirsiniz. Yani bu tamamen size kalmış bir şey. Burada ben hani fili geometrik şekiller olarak kullandım. Hani böyle geometrik şekiller çizdim üzerine. Yani sizler de bunu yapabilirsiniz. Diğer resimlerde de yani illa noktacılıkta böyle hayvan çalışılacak ya da başka bir şey yapabilirsiniz. Yani hani bir sınırlama yok bu konuda. Ama seçeceğiniz resim kolay olması ve resminizin küçük olması, tamam mı? Daha iyi olur. Çünkü büyük resimler noktalama gerçekten zor yani. Bayağı zamanınızı alır. Güzel bir çalışma çıkar ama zamanınızı alır. Ayrıntıları da ben burada dikkat ettim. Çünkü ayrıntılar önemli yani benim resimde. Zaten noktacılık biraz ayrıntıcılık gibi bir şey. Yani hani biraz önce bahsettim de ressamlarda da var, yani modada da var. Bu ayrıntı hani resme güzellik veriyor. Ben hani burada da dağları böyle bu şekilde noktalamaya çalıştım. Sonra işte ağacı yaptım. Yani sizler de bunu rahatlıkla yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Çok da zor değil yani. Nokta yaparken dikkat edin, tam olarak basın. Böyle çizik çizik olmasın. Yani noktalar virgül olmasın. Nokta olunca daha iyi gözüküyor. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala da destek olursanız teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.